Ramo senin boyun uzundu kanka.
Gelsin bir kişi tutsun onu.
Sen alttan boyun uzun.
Bence de şu an büyük ya.
Büyük olacak oğlum. Tabağa baksana.
Son boyum 1.80, 3.60.
Aa kürek de var amına. Kürek nerede?
Şu an neredeyse 4 metre.
1.86 mı neyim ben işte?
Tamam da 3.60, 3,5 metre şu an.
85 mi? 86 mı öyle bir şey.
Hatta oraya kar lazım kanka.
Berat.
Buraya bir de şimdi kartopu komple abi.
Ha buradan.
Abi güzel kavisleri abone buraya. Olması lazım.
Ben geliyorum üste.
Bekle, bekle ben tuttum.
Ulan Recep'e bırakmayın onu ya.
Ben geliyorum üste.
Ben tuttum.
Yavaş yavaş.
Dur bir dakika sakin. Bak dinle, dinle.
Acele yok. Buradayım Recep.
Nihat ben seni tutuyorum.
Dinle.
Buradayım Recep.
Merdiveni biri tut.
Nihat sen yüklenme şeyi. Sen yüklenme.
Tamam. Ramazan sen mi yettin?
Alttan
Tamam ben
Haydi. Kaldırıyorum.
zorlamanız lazım.
3, 2, 1.
Hadi. Haydi Berat.
Recep yardım Recep. Bekle bekle bekle. Recep çık üste.
Biri gelsin.
Ya çık Recep.
Çık çık.
Çık Recep.
Hadi hadi
Hadi Recep üste çık.
Haydi Berat.
Üste çık Recep.
Haydi Berat. Adam.
Yes!
Aferin Berat.
İnme altına dur.
Aa dur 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 buraya da bas.
Tamam orayı çevir yukarı.
Buradan ya yetiştiremeyiz onu.
Oğlum yukarı çevirsene burayı.
Yetiş.
Haydi.
Ama bunu sakin sakin.
Recep'e bırakmayın bunu da.
Yok hafiftir.
Oğlum tuttu amına.
He. Tamam.
Bir tane daha.
Şimdi bir tane en tepesine.
Yok yok ya.
Çok vurma yıkıl ha.
Kaç?
Şey beyler.
Lan hiç size var hiç eğlence yok ha. Abi arkadaşımı aradım. Dedim ki ben bugün bir çılgınlık yapacağım. Ne yapalım ne yapalım düşündük. Karda yağıyor. Dedi ki devasa bir kardan adam yapalım dedim. Aradım Ramazan arkadaşımı. Dedim ki böyle böyle anlattım. Millet bahçesine gidelim dedim. 5 metre dedim yukarı çıkalım dedim. Tamam dedi deneyelim. Başladık. Arkadaşlara sağ olsun hep beraber destek olduk. Bizi gören çay ikram etti. Geldi yardım etti. Merdivene tuttu. Biri bir şey etti. Herkes bir şey etti. Ortaya da böyle bir şey çıktı işte. Bir de başladık. Mola falan yok. 7-24 çalıştık. Bir 7-8 saat sürmüştür diye düşünüyorum.
Millet bahçesinde gezinirken bir baktım abiler kardan adam yapıyor. Devasa bir şey. Gövdesini çekmişler. Dedim biz de arkadaşlarla bir elimizi atalım. Merdiveni tuttuk. Ortaya böyle güzel bir devasa kardan adamımız çıktı.
Gençlik Spor Bakanlığı'na selam.
Vallahi görünce diyorum ki bunu nasıl yaptılar, nasıl yaptık?